Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? N'Golo Kante takviyesi sonrası forvet transferine yoğunlaşan ve adı Darwin Núñez ile anılan Sarı Lacivertliler, aradığı ismi Premier Lig'de buldu. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. N'Golo Kante'de mutlu sona ulaşan Fenerbahçe'de şimdi bütün gözler forvet transferine çevrildi. Sarı lacivertliler Darwin Núñez'i gündemine alsa da Uruguaylı golcü Sarı lacivertli formayı giyemeye sıcak bakmıyor. Sabahın haberine göre, transferinin gerçekleşme ihtimali en yüksek olan ise Brian Brobbey. Sunderland'in Hollandalı yıldızı için Kanarya, satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulundu. 24 yaşındaki futbolcuyla da görüşen Fenerbahçe, Hollandalı santrforla el sıkıştı. Yabancı kontenjanı dolu olan Sarı lacivertlilerin, forvet alabilmesi için bir futbolcusuyla yollarını ayırması gerekiyor. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Brian Brobbey, sezon başında Avak'tan Sunderland'e 20 milyon euro karşılığında transfer olmuştu. 1.80 boyundaki golcü, bu sezon İngiliz ekibiyle çıktığı 20 maçta 5 gol ve 1 asistlik bir performans sergiledi. Güncel piyasa değeri 20 milyon euro olan 24 yaşındaki santrfor'un kulübüyle olan sözleşmesi, 2029 yılına kadar devam ediyor. Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Brian Brobbey'in iyi bir forvet seçeneği olacağını düşünüyor musunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olun.